Mutlu günler sevgili Pamukkale T V izleyenleri. Denizli'deki okullarda yıl sonu etkinlikleri başladı. Biz de bugün Denizli Atatürk İlköğretim Okulu'ndayız ve burada yıl sonu şenliklerini sizlerin ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Evet sevgili izleyenler, Atatürk İlköğretim Okulu öğrencileri bugün burada oldukça eğleniyor. Ee, burada gördüğünüz çeşitli oyuncaklara biniyor öğrenciler. Ee, burada kurulan standlarda e, popcorn alıyorlar, çeşitli yiyecekler tüketiyorlar. Şimdi kendileriyle de sohbet edeceğiz. Merhaba.
Merhaba.
İsmin nedir?
Duru.
Do. Ne yapıyorsun burada?
Burada e, patlamış mısır almak için sıraya girdim.
Okulunuzda ne yapıyorlar bugün?
E, bugün eğlence festival var.
Eğleniyor musunuz? İsmin nedir senin?
Muhammed.
Muhammed, ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
Bugün bütün arkadaşlarınla birlikte eğleniyorsunuz herhalde.
Evet.
Peki arkanda gördüğün yere tırmanacak mısın?
Hı hı.
Tırmanmak istiyorsun. Peki daha önce tırmandın mı hiç?
Evet.
Kendine güveniyor musun?
Evet.
Peki yüzün çok renkli olmuş. Kim boyadı seni?
Yavla.
He. Yüzüne e, ne maskesi yaptılar senin? Ne boyadılar?
Ee, şey. Ee, örümcek adam.
Örümcek adam boyadılar. Çok mu seviyorsun Örümcek Adam'ı?
Evet.
İzliyor musun filmlerini?
Evet.
Peki bugün burada başka neler yapmayı düşünüyorsun?
Arkadaşlarımla sumo güreşi. E, tırmanma dağı. E, şu şey ve zıp zıp.
<coughs> Bütün etkinliklere katılacaksın o zaman.
Evet.
Peki burada başka diğer standlarda neler var?
E, zıp zıplar var. Başka patlamış mısır, pamuk şeker var. Köfte, ekmek ve ayran var.
Yiyecek misin hepsinden? <laughs> Peki teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Sizleri de bekliyorum. El ele tutuş. Üç, üçüncü sınıf. A, B, C fark etmez. Üç ve dört buraya. Sizleri bekliyoruz. Hep birlikte çocuklar. Doyasıya eğleneceğiz. Üç ve dört. Üç ve dört. Önce minik bir dans edeceğiz. Arkasından balon patlatacağız çocuklar. Sizlerle beraber.
Evet sevgili izleyenler, burada tırmanış için sırada bekleyen çocuklar ve veliler de var. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Derya Öztan.
üç ve dördüncü sınıflar.
Derya Hanım, burada Atatürk İlköğretim Okulu olarak çok renkli etkinlikler var.
Sizleri alıyoruz. üç ve dört.
Siz de çocuğunuzu almışsınız, onunla birliktesiniz, şenliklere katılmışsınız.
İbrahim.
Neler söylemek istiyorsunuz?
Tuğba da orada kal. Biraz daha gel.
Çok güzel, çok güzel.
Biraz daha gel.
Çocukların motivasyonu için harika bir organizasyon olmuş.
İbo sen gel önce.
Yıl sonunda sürekli ders çalışan, okula gidip gelen çocukların artık yaz tatiline girişi için oldukça e, renkli organizasyonlar bunlar aslında.
Müziğin başına gel. Müzik. Neyse tamam. Fatih buradaymış. Sen kal orada. Kal sen kal. Fatih burada.
Aynen öyle. Ko- Bütün yıl boyunca o yoruldukları, derslerden sıkıldıkları zamanları bu şekilde yıl sonunda atmaları çok güzel bir şey.
Sen orada kal. Fatih buradaymış.
Öğrenciniz devam ediyoruz. Seni tanıyalım.
Çocuklar.
Hı hı.
İsmin nedir?
Bora Öztan.
Eğlenmeye hazırız değil mi?
Bora, nasıl buldun bugün? Okul olarak eğleniyorsunuz hep birlikte.
Sizi alacağım biraz daha.
Evet, eğleniyoruz.
Evet.
Baya işte yüz boyuyoruz falan, baya güzel.
üç ve dördüncü sınıflar. Burada mıyız? Dairede miyiz?
Teşekkür ediyorum.
Peki e, nelere bineceksin bugün? Neler yapacaksın burada?
Tırmanma dağına bineceğim.
Önce müzik yapacağız.
Ee, sonra oradaki kaykaya bineceğim.
İki tane müzik yapacağız.
Köfte ekmek falan yiyeceğim.
Sonra balonlarımız hazır. Balon patlatacağız.
Daha çok eğlenceli.
Birlikte.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Hep beraber.
Seri.
Kolay gelsin, iyi eğlenceler. Seni tanıyalım hemen, Fenerbahçeli bir arkadaşımız da var.
Ben Talha.
Sıraya geçmişsin, tırmanacak mısın?
Arkadaşımla tırmanma dağına binmek istiyoruz.
Çok değil. Çok çok değil.
Bayağı bir sıraya bekledik de heyecanlıyız yani.
Çok değil. Tamam buraya bak.
Peki başka neler yapacaksın burada?
Çok değil.
Diğer standlar da var.
Karnımı doyurmak istiyorum bir an önce. Zıp zıp zıpa
Daha iyidir ya.
Evet.
zıp zıp zıpa bineceğim.
Hazırsak elleri bir göreyim ben. Elleri bir görebilir miyim?
Şarkı dinleyeceğim. İstediğimi yapacağım yani.
Peki iyi eğlenceler sana.
Elleri bir göreyim. Bir göreyim.
Teşekkürler.
Salla. Bir el salla bakayım. Evet. Ama sıranı bozma. Yerine geç. Abiniz gezecek zaten böyle. Hepinizi gezecek. Hazırsak el ele tutuşuyoruz. Müziğimiz geliyor. Öncelikle ördek dansı yapacağız. Hazır. Başlıyoruz. Şimdi herkes olduğu yerde yürü. Yürüyoruz. Yürü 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 yürü. Eller yukarıda. Yukarıda. Devam et. Dön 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 dön. Aferin size. Devam. Olduğu yerde kal. Olduğu yerde kal. Kaldır elleri. Eller. Devam et. İbrahim.
E, sumo güreşinin galibi ve mağlubu belli oldu. Burada dediğimiz gibi Atatürk İlkokulu'nda çok renkli organizasyonlar var. Ee, hocam galip kim? Galip arkadaş. Evet, hemen galiple başlıyoruz. İsmin nedir?
Enes Kaan.
Enes Kan, nasıl, beğendin mi?
Evet.
Eğlenebildiniz mi? Arkadaşınla sumo güreşi yaptın.
Evet, çok eğlenceliydi.
Kazandın.
Kazanmam önemli değil, eğlenmek istedim ben sadece.
Evet. Seni tanıyalım hemen.
Mecit Efe adım.
Mecdefe, sen de eğlendin mi?
Evet.
Nasıl buldun? Bugün okul olarak eğleniyorsunuz zaten.
Eğleniyoruz.
Nasıl buldun? Arkadaşlarınla güreştin.
Güreştim. Hmm, çok eğlenceli. Eğlenceli.
Herkes göbeğini yakaladığı arkadaşını kendine doğru çekiyor bu şekilde. Ve olduğu yerde tamamız. Anlaşıldı mı? Hazır mıyız? Bir, iki, başla. Hadi bakalım. Balonları çekin. Çek bakalım. Hoppa. Kafalarımızla. Olmadı. Hadi çek kendini çek. Aferin size. Burası fazla.
Evet sevgili izleyenler, Atatürk İlkokulu'ndaki programımız devam ediyor. Tabi burada veliler de çocuklarını eğlendirirken bazı veliler de burada gölgeye oturmuş. Onları izliyor. Ee, çocukların eğlenmesini buradan e, seyrediyor diyelim.
Evet.
Efendim sizi tanıyalım öncelikle.
Ben Aile İser. Ee, oğlum var burada. Birinci sınıf kendisi. Ya ikiye geçti artık. Eğlencesi için geldik. İnşallah güzel bir gün olur diye düşünüyorum.
O zaman size şunu da sormak lazım şimdi. Ee, çocuğunuz birinci sınıfı bitirmiş bu sene. İlk heyecanı yaşadınız siz de veli olarak. Nasıl bir duyguydu efendim?
Valla güzel bir duygu, güzel bir heyecan. Ee, inşallah daha da ileride başarılılara devam eder diye düşünüyorum.
Öğrenmeye devam ediyorlar, öğrenmeye başladılar.
Aynen, aynen. Hepsini yapıyorlar. Şükür yani bir problem yok. Ee, artık seneye nasip diyorum ben.
Bu sene ilk öğrenmenin zorluğunu yaşadılar bir yerde de ve e, eğlencesini de burada yaşıyorlar şu an. Çeşitli etkinlikler var burada Atatürk İlkokulu'nda. Neler, nasıl buldunuz siz buradaki etkinlikleri?
Güzel, gayet eğlenceli. Ben de yeni geldim gerçi ama <laughs> inşallah devam edeceğim eğlenmeye <laughs> çocuklarımla. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz efendim. Evet sevgili izleyenler, oyuncakta oynayan çocuklar tabii tüm eğlencesini buradan görebilmek Mümkün veliler de bunu e, kendi telefonlarından e, kameralarına kaydediyor şu an ve kendilerini tanıyoruz. Efendim sizi tanıyabilir miyiz? Merhabalar.
Merhabalar.
İsminiz nedir?
Hatice.
E, çocuğunuz var herhalde.
Evet.
Siz de görüntülüyorsunuz, bu anı ölümsüzleştiriyorsunuz.
Evet, aha, evet.
Nasıl buldunuz Atatürk İlkokulu'ndaki etkinlikleri?
Çok güzel yani, güzel bir etkinlik yapmışlar.
Kaçıncı sınıfa gidiyor çocuğunuz?
Daha anaokulu, ana sınıfı.
Anaokulunda.
Hı.
Siz de o zaman e, çocuğunuz ilk öğrenmenin e, yaşında artık heyecanlı yaşıyorsunuz. Siz de
Evet, aha. Evet, heyecanlıyız tabii ki.
iyi buldunuz bu etkinlikleri. Çocuklar burada hep eğleniyor yani bugün. Tüm sene boyunca çalıştılar, bu sene de eğleniyorlar.
Evet, evet, eğlenmeleri haklı.
Burada velilerimiz öğrencileriyle birlikte eğleniyor. Onlar eğlenmesine şahitlik ediyor. Efendim sizi tanıyalım.
Habibe yorulmaz.
Efendim e, oğlunuzu yanınıza aldınız.
Evet.
Eğleniyorsunuz burada. Çocuklar burada eğleniyor. Atatürk İlkokulu'nun geleneksel olarak yaptığı sezon sonu şenlikleri nasıl buldunuz?
Güzel, eğlenceli. Çocuklar için değişiklik oluyor en azından. Sıradan bir gün geçirmemiş oluyorlar. Yıl sonuna doğru güzel yani.
Gün boyu pana, panayır şeklindeki eğlenceler. İşte köfte ekmekler pişiyor burada, popcornlar var, çeşitli eğlenceler var, standlar açılmış.
Evet evet, statlar açıldı. Yüz boyattık, yüzünü boyattık. Tırmanmada tırmandı, her şey yaptı. Eğleniyor tam ona göre zaten.
Peki dersleri nasıl?
Dersleri iyi.
Ya hak etti yani eğlenme diyorsunuz.
Evet, hak etti. <laughs>
Peki bir de kendisini soralım bakalım, kendisini tanıyalım. Senin ismin nedir?
Emirhan.
Emirhan, annen de gelmiş, sen burada eğlenirken seni izliyor. Mutlu oldun mu?
Evet.
Peki Atatürk İlkokulu'nda burada bütün arkadaşlarınla birlikte eğleniyorsun. Burada çeşitli oyun e, standları kurulmuş. Nasıl buldun?
İyi. Güzel.
Neler yaptın?
Şeylere bindim. Zıplıklara falan bindim.
Hı. Tırmanabildin mi?
Tırmanacağım.
Tırmanmadın daha.
Tırmanacağım.
Peki nereye kadar tırmanabilirsin? Hedefin var mı?
Evet.
Nereye kadar çıkarsın?
Enes.
Nereye kadar çıkarsın?
Enes. Enes.
En üste kadar. Hedefi hep yüksek diyorsun. Peki dersler nasıldı bu sene?
İyi.
Yoruldun mu bu sene ders çalışırken?
Evet.
Ama onun da stresini bugün atıyorsun.
Evet.
Peki o zaman ben seni daha fazla tutmayayım. İyi eğlenceler dileyim sana.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, az önce zıplıyordu, şimdi durdurdum. Seni tanıyabilir miyiz?
Ömer.
Ömer, kusura bakma biraz seni e, eğlencenden alıkoyuyorum ama e, nasıl buldun bugün burayı? Eğleniyor musun?
Evet.
Neler yaptın bugün burada?
Neler mi? Hmm, sadece sumo güreşi ve köfte arası ekmek kaldı.
Daha köfte ekmeğini yedin mi?
Hayır.
Daha bekliyor.
En son yiyeceğim.
Peki yüzünü kim boyadı senin? Ne, ne çizdiler yüzüne?
Paylanço, kedi paylanço.
Evet, seni tanıyalım.
Ümmü.
Ümmü, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Nasıl buldun eğlenceleri?
Çok, çok eğleniyorum şu an.
Peki dersler nasıldı bu sene?
İyi.
Neler yaptın başka bugün burada?
Ee, zıp zıpa bindim, kaykaya bindim. Daha bir sürü şey, şeylere bineceğim.
Peki iyi eğlenceler diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Atatürk İlkokulu'ndaki röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda da öğretmenimiz Nuran Yaşa var. Hocam e, burada yıl sonu şenliklerini yapıyorsunuz. Geleneksel olarak yaptığınız şenlikler bunlar. Evet. Öğrencilerin oldukça eğlendiğini biz buradan görebiliyoruz. Siz e, neler amaçlarınız, şenliği nasıl yorumlayacaksınız? Öğretmen olarak sizden dinleyelim.
Yani okulların tek amacı sadece yani akademik olarak defterde, kitapta yazılanla sınırlı değil. Yani okullar çok yönlü olmalı. Akademik anlamda yani okulumuz Denizli'nin marka okullarından birisi. Ee, akademik olarak çok güzel başarıları var. Ama hani çocuklarımız hem derslerle bu kadar yoğunken hani sene sonu artık biraz enerjilerini atsınlar, yaz saatine biraz daha iyi girsinler, hem de biraz yorgunluklarını atsınlar diye düşünülmüş bu organizasyon. Bence e, çok başarılı bir organizasyon. Çocuklar çok keyifli, siz de farkındasınız. Çok eğleniyorlar. E, her şey dengeli bizim okulumuzda. Akademik olarak da çok çalışıyorlar. Hani eğlenmeyi, dinlenmeyi de biliyorlar. Bence yerinde. Olumlu.
Güzel bir ödül oldu aslında onlar için yaz öncesi.
Yani karne öncesi en güzel karne hediyesi bence. Okul idaremizin çocuklara bir karne hediyesi olarak düşünebiliriz.
Bir de etkinliğin okul içerisindeki bahçede yapılması, yani öğrencilerin okula e, sempatiyle yaklaşmasına, okulu daha çok sevmesine sebebiyet vereceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani okula daha severek bakacaklar. Yani sadece e, her gün kalkıp geliyorlar. Gerçi diğer günlerde çok seviyor bizim çocuklarımız. Hani okula çok severek geliyorlar. Okulu sevmeyen çocuğumuz yok ama bugün daha bir mutlu geldiler.
Çünkü aktiviteler renkli hocam.
Aha. Yani eğleniyorlar. Eğlenceli, güzel bir gün.
Peki hocam.
On, onlar adına çok güzel bir gün. Yani biz öğretmenler adına da güzel bir etkinlik. Hem velilerimizi görüyoruz burada. Yani veliler de okulun içinde. Yani okul için, Okul Aile Birliği özellikle güzel düşünmüş bu organizasyonu. Yani Okul Aile Birliği Başkanı Fatma Mata adını söyleyerek teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir organizasyon. Hem velilerimiz okulun içindeler, hem çocuklarımız çok eğleniyor. Biz öğretmenler mutluyuz. Yani güzel, biz güzel bir ekibiz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili izleyenler, Atatürk İlkokulu'ndaki renkli görüntüleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Az önce de Atatürk İlkokulu'nda e, bir sergi açılışı gerçekleşti. Öğrencilerimiz sahnede oldukça e, renkli bir gösteri yaptılar. Ve bu sınıfımızın hocasıyla birlikteyiz. Buradaki sergi hakkında e, ve buradaki etkinlikler hakkında kendisinden e, bilgi alacağız. Hocam öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum. İsmim İrfan Özkan. Dört yıldır bu sınıfı okutuyorum.
Çocuklarımızın dört yıllık emeklerini sergilemek istedim. Birinci sınıftan itibaren ilk dört yılın e, tüm resimlerini toparladım. E, esasında buraya sığmayacak kadar çok, altı yüze yakın resim oldu. Biz de içinden seçmekte zorlandık. Ama e, en azından dedik ikişer üçer resimleri olsun dedik. Ve e, salonumuzun aldığı kadarıyla resimlerimizi sergilemek istedik. Bunlar çocuklarımızın dört yıllık emekleri. Onların kendi yaptıkları eserler. Hepsiyle gurur duyuyorum. Bu e, dördüncü yılın sonunda bunları mezun edeceğim. Bir hatıra olsun istedim. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Burada bir gurur vesilesi sizin açınızdan da. Tabii öğrencilerinizi de dördüncü sınıftan mezun ediyorsunuz artık.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Tabii bunun gururunu yaşamak hocam nasıl bir duygudur? Siz onların hayata, hayatta başlangıçlarında her şeyinde e, eğitim, eğitici rolü üstlendiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, evet, evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tabii geldiklerinde mini minicikti bunlar. Daha e, ana kucağından geldiler yeni. Anneler babalar sağ olsun bizlere emanet ettiler. Biz de elimizden geldiğince en iyi şekilde yetiştirmeye çalıştık. Sadece ders olarak değil, sosyal yönden de en iyi şekilde onlarına gayret ettik. Bu amaçla e, çocuklarımızı özellikle resime yönlendirdim. İlk başta bir kuş resmi bile çizemeyen çocuklarımız bir baktılar ki aa bende ne cevherler varmış. Demek ki uğraşınca, bir şeyler yapınca oluyormuş. Çok memnun oldum ben de. Çok güzel oldu. Çok güzel şeyler çıktı ortaya. Yani ben de hiç beklemiyordum. Hele şu toplu yaptıkları resimler var. Şu büyük resimler. Bunlar beşer altışar kişilik gruplar halinde yaptılar yerlerde. Üstleri başları hep boya içerisinde kaldı. Ama harika şeyler çıktı ortaya. Kendileri gurur duyuyorum.
Hocam ağaç yaşken eğilir derler.
Çok teşekkür ederim.
Siz de e, bu çocukları bu küçük yaşlarında sanata yönlendirmişsiniz. Biz de sizi de tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun ilginize, alakanıza. En iyi şekilde sadece hayat ders değil. Dersin dışında sosyal etkinlikler de var. Çocukların bunları da görmesi lazım. Bunları da yaşaması lazım bilerek. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz hocam. Başarılarınızın devamını diliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Renkli etkinlikte röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii veliler de e, bu açılışta, sergi açılışına oldukça büyük ilgi gösterdi, çocuklarını yalnız bırakmadılar. E, değerli bir velimiz var yanımızda. Şimdi kendisini tanıyacağız efendim. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım.
İsmim Fatma Cingöz. Mustafa Cingöz'ün annesiyim.
Bugün burada Atatürk İlkokulu'nda geniş kapsamlı renkli etkinlikler var.
Evet, evet.
Burada da dördüncü sınıfların e, sergi açılışını gerçekleştirildi.
Evet.
Siz de buraya katıldınız. Çocuğunuzun sergisindesiniz.
Evet. Çocuğumun yaptığı resim, e, oğlumun yaptığı resim.
Resimlerindesiniz.
E, öğretmenlerimize, bizi destekleyen herkese, okul müdürümüze, sevgili velilerimize, öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. E, dört yılın bütün bunlar emeği.
Ee, çok emek verdiler. Çok teşekkür ederiz. Başta İrfan öğretmenimiz olmak üzere Umut Hocam, müdür beyimiz, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinden dolayı öncelikle de çocuklarımızı öpüyoruz. Sevgiyle kucaklıyoruz.
E, sevgili izleyenler, şimdi de dördüncü sınıf öğrencilerimiz var yanımızda. Bu rengarenk sergide e, emekleriyle e, serginin mimarı onlar. Kendilerini tanıyacağız kısaca. Neler hissediyorlarmış bakalım, kendilerinden dinleyeceğiz. Seni tanıyalım.
Ee, benim adım Ayşe Selin Akyol. Ee, yani bunları yapmak için çok emek harcadık. Ee, bir yılımızı bir yılımız aldı. Ama yine de e, yani çok heyecanlıyız.
Kaç tane resmin var burada?
Burada iki tane.
Peki. E, çok emek harcadın mı onlara?
Yani evet, biraz öyle.
Teşekkür ediyoruz. Hemen seni tanıyarak devam edelim.
Benim ismim Elfin Sukalcı. Ee, yani biz bu sergide bayağı emek harcadık. Ben çok <laughs> heyecanlandım şu anda, ne diyeceğimi bilmiyorum ama.
Sahnede de güzel bir dans gösterisi yaptınız. Çok hazırlandınız mı ona da?
Evet, onu da bayağı uğraştık. Daha devam vardı ama onu yapmadık artık.
Peki bakalım. Devam edelim. Seni tanıyalım.
Adım Senem Ilgın Çelikel. Ee, biz bu resimleri yaparken çok çabaladık. Bütün emeğimiz geçti bu resimlere. Bütün arkadaşlarımızın emeği geçti. Yorulduk.
İsmim Yağmur Ertürk. Biz de bu resimleri yaparak çok yorulduk. Hep çok emek sarf ettik.
Aileleriniz de buraya katıldı. Sizi yalnız bırakmadı. Size destek verdiler. Sahnede çok güzel bir gösteri sundunuz herkese.
Evet, çok güzel bir gösteri oldu. Herkes bizi yalnız bırakmadı. Herkes geldi.
Peki, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet,
Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Çevriye Mutlubaş. dört seneden beri e, bu çocuklarla birlikteyim. Emekleri için İrfan öğretmenimize, e, Umut öğretmenimize ve bu güzel çocuklara çok teşekkür ediyorum. Gurur duydum hepsiyle. Çok güzel.
Hocam e, burada öğrenciler sanata büyük bir ilgi göstermişler. Hocamızın sayesinde tabii yönlendirmelerle birlikte. E, burada e, güzel resimler var, güzel emekler var. Sahnede keza e, dans ediyorlar. Bunlar e, çocukların geleceğine dönük birer özgüven kaynağı. Öyle değil mi?
Mutlaka e, ilk ilkokul eğitimin her şeyin temeli. Ne bileyim, yapılan aktiviteler olsun, sosyal etkinlikler olsun, gelecekleri için önemli bir adım.
Burada e, açılışlar, serginin açılışı mesela onlar için bir e, önem arz eden bir anı bunlar.
Unutulmayacak bir anı. Çünkü ilkokulun her anı özel, her anı özel. İlkokul öğretmeni çok özel. Unutulmayacak anı. Ben hepsini çok seviyorum. dört B benim için çok özel. Böyle. Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, Atatürk İlkokulu'nun sergisinde Pamukkale Kaymakamı Veysel Beyru'yla birlikteyiz. Kendisi sergiyi ziyaret etti, çocuklarla birlikte vakit geçirdi burada. Efendim, sergi gezdiniz. Atatürk İlkokulu'nun renkli bir organizasyonu var bugün. Standlar kuruldu, çocuklar eğlendi bugün gönüllerince. Neler söylemek istersiniz?
E, çok güzel, ben de çocuklarımızı görünce çok mutlu oldum. Tabii bu e, veda programları ya da yıl sonu etkinlikleri hem neşeli hem güzel oluyor hem de duygusal oluyor çocuklarımız. Biz de onlarla beraber duygulanıyoruz. Hepsinin yüzü gülüyor. Dördüncü sınıftan ilkokuldan mezun oldular. Hemen yan tarafta Atatürk Ortaokulumuzda eğitim öğretim hayatına önümüzdeki yıl devam edecekler. Aileleriyle beraber buradalar. İşte az önce gördük. Okul bahçesinde de okul müdürlüğümüz, okul aile birliğimiz organizasyonunda güzel bir etkinlik hazırlamışlar. Çocuklarımız eğleniyorlar. Çocuklarımızın hep yüzlerinin gülmelerini istiyoruz. Onlar zaten başarılı olurlar, çalışınca her şeyi kazanırlar. Ama önce olarak, öncelikli olarak iyi bir insan olmalarını, anneleri babalarını saymalarını, işte toplumla kaynaşmalarını ve bu topluma hep güzellikler vermelerini arzu ediyoruz. Biz de kaymakamlık olarak, kurumlar olarak da bu çocuklarımızın mutlu olması için, başarılı olmaları için elimizden gelen gayret ve katkıyı sunuyoruz. Öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz, müteşekkiriz hepsine. Onlar başımızın tacı. Okul yöneticilerimizi çok seviyoruz. Velilerimiz destek veriyor, okullarımız çok başarılı işler çıkartıyorlar. Pamukkale ilçemizde altmış bir öğrenci, altmış bin öğrencimiz, beş bin öğretmenimizle beraber eğitim hayatının her alanında, sosyal, kültürel, sportif alanda, akademik alanda çok güzel işler yapılıyor. Ben sizin aracılığınızla, başta Sayın Valimiz olmak üzere eğitime katkı sunan herkese teşekkür ediyorum ve bu başarılarının devam etmesini diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim, sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Atatürk İlkokulu Okul Müdürü Lokman Kuzdere ile birlikteyiz. Hocam, bugün çok güzel etkinliklere ev sahipliği yaptınız. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi bu şenliğimiz bizim yıl sonu şenliğimiz artık e, geleneksel hale getirdik. İkincisi bu. Geçen yıl görev başladığımız yazla beraber, yıl sonuyla beraber yapmıştık. Çok beğenildi. Öğrencilerimiz bir sezon boyunca e, başarıdan başarıya koştular adeta. Hepsini tebrik ediyorum. Bu eğlenceyi, bu etkinliği hak ettiler diye düşünüyorum. Tamamen öğrencilerimize yönelik. Velilerimiz de burada, onlarla da beraberiz. Bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Sizlere de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizler de bu etkinliğimizi duyuruyorsunuz. Ekranlarınıza taşıyorsunuz. Bundan sonraki yıllarda da aynı şekilde devam edeceğiz. Sadece eğlencesi yok bugünün. Ayrıca resim sergimiz vardı. Oradaki o sergiye katılan öğrencilerimizi de ben tebrik ediyorum. Çok güzel eserlere imza attılar. Bundan sonraki yıllarda da inşallah devam ettiririz diye düşünüyorum.
Hocam, öğrenciler yaz tatilini beklerler. Hani yaz tatili gelse de tatile gitsek diye düşünürler ama sizin okulunuzdaki öğrenciler de artık şenlikleri bekliyor bir yerde. Öyle de diyebilir miyiz? Ama okuldaki şenlikleri seviyorlar. Ee, burada okul bahçesinde eğleniyorlar. Güzel etkinlikler hocam.
Hatta e, geçen yıl yaptığımız çok beğenildiği için bu şekilde öğrencilerimiz son ders zili çaldığında bile evlerine gitmek istemiyorlar. Adeta burası onların nefes aldığı bir e, yer konumunda bu bölgede. Okullarını çok seviyorlar. Başarı da ondan kaynaklanıyor sanırım.
Hocam teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Atatürk İlkokulu'ndaki e, okul sonu şenliklerini Pamukkale T V ekranlarından sizlere yansıtmaya çalıştık. Bir başka programımızda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.